Blender 4.4 yayınlandı ve işte en yeni özellikleri ve geliştirmeleri. Blender 4.4 nihayet çıktı. Bu güncelleme ile animasyon, modelleme, heykel tasarımı, render ve GeometryNodes gibi birçok alanda büyük yenilikler geliyor. Öne çıkan yeniliklerine bakacak olursak, Slotted Actions ile animasyon yönetimi değişti. Artık aynı action içinde birden fazla animasyon kaydedilebilir. Yeni plane fırçası ile modelleme sürecinde Flatten, Fill ve Scrape fırçaları tek bir sistemde birleştirildi. Glare Node tamamen yenilendi ve bu sayede Compositor artık çok daha hızlı ve daha az bellek kullanıyor. GeForce RTX 50 ve AMD RX 90 serisi desteği eklendi. Eevee ve Viewport iyileştirildi, Wireframe ve X-Ray modları artık daha optimize çalışıyor. GeometryNodes ve Grease Pencil geliştirmelerine bakacak olursak, Subdivision Surface Node'a Limit Surface eklendi. Normal input artık yüz köşesi normallerini doğru hesaplıyor. Curve ve Mesh to Grease Pencil dönüşümü geri getirildi. Peki USD ve Alembic Export güncellemeleri ile neler değişti, hemen bakalım. GeometryNodes ile oluşturulan animasyonlu hacim nesneleri artık USD olarak dışa aktarılabiliyor. USD Preview Surface için Material Displacement desteği eklendi. Objelerin hiyerarşik yapısını daha iyi korumak için yeni instancing seçenekleri eklendi. Blender 4.4 hem yeni nesil donanımlara destek sağlıyor hem de sanatçılar için daha hızlı ve esnek bir üretim ortamı sunuyor. Daha fazla Blender içeriği için takip etmeyi unutmayın.